Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Rüya Psikolojisi isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Rüya yorumu. Rüya yorumu, görülen rüyalarla ilgili varsayımlar üretmek ve bu varsayımlara dayanarak anlamlar saptamaktır. Farklı zamanlarda farklı kişiler farklı rüya yorumları üretmiş ve bunların doğru olabileceklerine inanılmıştır. En büyük çaba rüyalar yoluyla geleceği ve gizli olanı öğrenmektir. Zira dünyevi zihin gerçekten ziyade en çok gelecekle ve bilinmeyenle ilgilenir. Sanki bunlar öğrenilince bütün sorunlar çözülecekmiş gibi bir yanılsama vardır. İnsanlık tarihinde çeşitli kültürlerde birçok rüya yorumu kitabı yazılmıştır. İşte bu kitapların varlığı insanların rüya yorumlarına ne denli önem verdiklerini göstermektedir. Dünyevi zihin bilmediği boşlukları rüya yorumlarıyla doldurmaya çalışmaktadır. Gerçek şu ki çağlardır yazılmış bu rüya yorumları kitapları insanlığın gelişmesine hiçbir katkıda bulunmamıştır. Zira bilim dışı hurafelere dayanan bu rüya yorumları hiç kimseyi zerre kadar bilgilendiremez. Rüya yorumlarında genel yaklaşım rüya içeriğinin sembolik ve alegorik olmasıdır. Rüya yorumcusu çeşitli uydurma yöntemlerle bu alegorileri ve sembolleri yorumlamaya çalışmakta ve anlamsız içerikten bir anlam çıkarmaya çalışmaktadır. Sonuç olarak rüya yorumlamanın havanda su dövmekten hiçbir farkı yoktur. Peki neden insanlar asırlardır rüya yorumlayarak havanda su dövmeye devam etmektedir? Çünkü dünyevi insan gerçek ile değil, gelecek ile ilgilenmektedir ve değerli zamanını buna harcamaktadır. Rüya bilgisi. Peki bu çabalar insanları bir yere vardırmakta mıdır? Kesinlikle hiçbir yere vardırmamaktadır. O zaman neden insanlar bu zamanlarını harcamaktadır? Çünkü bilgisiz insan bilgisizliğini bu şekilde kapatmaya çalışmaktadır ama nafile. Gerçek şu ki rüya bilgisi bilgi edinmeye katkıda bulunamaz. Her ne kadar psikolojide rüyalar bilinçli, bilinç dışı ve bilinçaltı zihin katmanlarının etkileşimi olarak ele alınsa da, psikanalizde yapılan rüya yorumları insan gelişimine yardımcı olamaz. Neden acaba? Çünkü rüyalardaki semboller bilinç dışındaki içgüdülerin, dürtülerin, isteklerin ve çatışmaların dışa vurumu olsa bile bireyin onlarla uğraşması sorunların çözümüne değil, sadece kafanın karışmasına neden olur.
Rüya yorumu bilinç dışına açılan bir kapı veya pencere olsa dahi bu kapı veya pencere kişiyi hiçbir yere vardıramaz. Zira ne insanın kadersel akışını ne de kişisel gelişimini etkiler. Bütün bunlar için bireyin tekamül etmesi gerekir. Genelde rüya insanın iç dünyasındaki değerlere göre oluşmaktadır. Buna rağmen rüya sembolleri hem bireysel hem de evrensel anlam taşımaktadır. Bununla birlikte insanların aynı sembole verdiği anlam ve değer aynı değildir. Örneğin fil hem güç hem de korku sembolüdür. Sonuç olarak fil bir insanın rüyasında gücü temsil ederken diğer bir kişinin rüyasında korkuyu temsil edebilir. Başka bir deyişle gücün sembolü birisinin iç dünyasında fil olarak, diğerinin aslan olarak, başka birinin ise gergedan olarak bulunabilir. Rüya sembolleri. Dolayısıyla herkesin kendine has sembol dili vardır. Neticede rüyalar insanın bireysel sembol diline göre oluşmaktadır. Bu nedenle standart rüya yorumları kitaplarından yola çıkarak bireysel rüya yorumlamak hatalı olacaktır ve hiçbir yere vardırmayacaktır. Zira rüyada ortaya çıkan semboller insanın korkularına, bilgisine, alışkanlıklarına, düşüncelerine, birikimlerine, değer yargılarına, deneyimlerine, duygularına, endişelerine yani iç dünyasına göre şekillenir. Gerçek şu ki insan uykuya dalınca zihin canavarlar üretir fakat bu canavarları yorumlamak yeni canavarlar yaratmak demektir. Aslında rüyaların tek bir nedeni yok. O yüzden rüyaların işleyiş mekanizmasını derinlemesine incelemek gerekir. İnsan evladının imajinasyon yeteneği sembolleştirici bir güce sahiptir. Haberci rüyalar sırasında iletilen mesaj, rüya gören insanın bilinçaltı dağarcığına dayanarak imajlara bürünür. Bu nedenle haberci rüyanın alınmasında alıcı kişinin kapasitesi, sözcük dağarcığı, bilinçaltı imajları vesaire iletilen mesajın bozulmasına ve kısalmasına sebebiyet verir. Neticede iletilen mesaj, rüya gören kişinin zihninde imaj, ağzında ise söz olarak belirene kadar dönüşmekte, özgün halini kaybetmekte ve kabalaşmaktadır. Üstüne üstlük bu dönüşmüş mesaj yoruma uğradığında ortada iletilecek bir şey kalmamaktadır.
Rüya kanalıyla iletilen haberler tıpkı beyaz ışığın renkli bir camdan geçerek camın rengini alması gibi insanın enerji alanından geçtiğinde özgün halini yitirerek zihne yansır. Yani haberci bir rüya bilinçaltı dağarcığındaki imajlara dönüşerek bir takım sembollere bürünür. Rüya kanalı. Bu doğal ve mecburi bir süreçtir. Rüya kanalıyla alınmış mesajlardaki sembolik betimlemelerin nedeni, iletilen haberin semboller aracılığıyla anlaşılır hale gelmesidir. Buradaki tek handikap mesajın dönüştürülmüş olmasıdır. Yüzyıllardır rüya insanlar için hep büyüleyici bir konu olmuştur. Neden acaba? Çünkü rüyaların hem duyular yoluyla algılanan gerçeklikle hem de uyanık halde yapılan eylemlerle bir ilişkisi vardır. Gerçek şu ki, gerçek olarak görünen dünyevi yaşam bir nevi rüyadır. Gerçek olarak görünmeyen rüyalar ise bir nevi gerçektir. Zira genelde gerçek yaşam olarak kabul edilen maddi hayat bir nevi illüzyondur. Örneğin bedenin ölümüyle bilincin yok olduğu düşünülür. Oysaki bilim insanları enerjinin yok olmadığını, sadece dönüşüme uğradığını kanıtlamışlar. Ayrıca son zamanlarda gelişmiş teknoloji sayesinde ölen bedenden bulutumsu bir yapının ayrıldığı fotoğraflanmıştır. Yani bu hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bazen hayat bir rüya, rüya ise gerçek gibi görünebilir. Bu nedenle tezahür etmiş alem insanı sürekli yanıltabilir. Aslında herkes çevredekileri gerçekte olduğu gibi değil, kendisine göründüğü gibi algılar. Hayat, yaşam ile ölüm arasındaki yolculuktur. Bu yolculukta yaşam bir rüyadır. Ölüm ise bir uyanış. İşte bir insan hayatını tekamül yoluna dönüştürürse yaşam rüyasından uyanır ve ölümsüzlüğe kavuşur. Rüya farkındalığı. Bu açıdan tekamül bir ölümsüzlük iksiridir. Bu iksiri içen yaşam rüyasından uyanır ve ölümsüzlüğünü restore eder. İşte ölümün pençesinden kurtulmak için birey yaşamın bir rüya olduğunun farkına varmalı ve bu rüyadan uyanmalıdır. Dünyevi yaşam rüyasından uyanmak ya da uyanmamak. İşte bütün mesele bu. Yaşayan hakikaten yaşadığını düşünürken ölümden sonra gerçekten yaşadığını anlar çünkü ölüm tutsaklık içindeki yaşam rüyasından uyanmaktır. Asırlardır bütün kültürlerde gerçekleştirilen istihare uygulamaları bilgilendirici rüya gerçeğine dayanmaktadır.
İstihare uygulaması sayesinde kişi bilgilendirici veya rehber rüya görmeye çalışır. Bu uygulamanın temelinde ise tekamül yolunda bireyin bilinçli bir şekilde yol rehberinin aktardığı rehber rüya görmesi ve bu rüyada aktarılan bilgeliği tekamülü hızlandırmak için kullanması vardır. Bazen bilgilendirici rüya şifalandırıcı olabilir. Çünkü içeriği hastalığı iyileştiren şifa gücü ve iyileşmek için talimatlar barındırır. Şifalandırıcı rüya sonucunda birey mucizevi bir şekilde şifa bulmaktadır. Tekamül yolunda birey, bilinçli rüyalar sayesinde rüya dilini keşfedebilir ve rehber rüyaları tekamül etmek için son derece etkili bir şekilde kullanabilir. Zira tekamül yolunda birey, rehber üstadlar ile sürekli bağlantı içindedir ve onlardan her an rehberlik almaktadır. Rüya dili. Kadim bir inanışa göre uyku sırasında ruhun bedenle olan bağı gevşemekte ve ruhun bedeni terk etmesiyle rüya ortaya çıkmaktadır. Bu tür hurafeler tamamen cahilce inanışlardır. Genelde ruh bedeni yalnızca ölüm anında terk eder ve rüyalar böyle bir terk edişin sonucu değildir. Rüya dilini bilen birey, rüyada bilinçli hale gelebilme yeteneğini geliştirdiğinde rüya gizeminin kapıları ona açılır. Bu durumda birey, bilinçli rüya halinde öte alemin yüksek düzeylerine geçit yapabilir. Gerçek şu ki, bilinçli rüya tekniği her gün uygulanırsa insan korkularını yener, ölümden korkmaz, nevrozlar ortadan kalkar, konsantrasyon artar, psikolojik hasarlar giderilir, verimlilik artar, gizli potansiyeller gelişir ve derin bir denge hali sağlanır. Ayrıca bilinçli rüya tekniği sayesinde birey tehlikelerden kaçmaz, onlara meydan okumayı öğrenir, düşmanı yener ve müttefike çevirir. Her durumdan zevk almayı öğrenir, rüyadaki her durumdan olumlu bir sonuç elde eder vesaire. Aslında rüya, zihnin sahip olduğu düşünme yetisinin bir işlevidir. İnsan var olduğu sürece rüya da var olacaktır. Temelde rüya nefes alma, yeme, içme vesaire gibi bir ihtiyaçtır.